Merhaba arkadaşlar, bugün size peygamberi taklit etmeyi cennete gitmek olarak niteleyen Ahmedi'nin uydurma hikayesini anlatacağım. Peygamberle dalga geçen soytarının dahi cennete gideceğini ballandırarak bakın nasıl anlatmış. Ahmedi'nin Envarül Kulüp eserinden. Firavun'un bir maskarası vardı. Firavun ve vezirlerini güldürüp eğlendirmek için eline bir sopa alır, bu sopayı Hz. Musa aleyhisselamın asasına teşbih ederdi. Musa aleyhisselam peltek olduğundan efendilerinin karşısında o zat-ı akidesinin taklidini yapar ve hazır bulunanları kahkahaya boğardı. Musa aleyhisselam keyfiyeti haber alınca çok üzüldü ve o maskarayı helak etmesi için Rabbine niyazda bulundu. Hitab-ı izzet şeref saçtır olarak buyuruldu ki, ya Musa, o soytarıya iman nasip edecek ve kendisini cennetime koyacağım. Musa aleyhisselam o maskaraya ne sebep ve hikmetle iman ve cennet bahşolunacağını sordu. Allah azze ve celle hazretleri şöyle buyurdu. Ya Musa, nebilerimi taklit ediyor. Dostlarımı taklit edenleri hidayete iletirim. Eğer Firavun'u ve onun gibi kafirleri taklit etseydi, düşmanlarımı taklit ederek düşmanlarıma benzemeye çalıştığı için imansız olarak canını alır ve onu cehenneme koyardım. Ah gidi Osmanlı ah! Yıllarca bu Ahmedi ve Muhammedi kardeşleri allayıp pullayıp halka pazarladın. Nebilerle alay geçmeyi marifet gibi anlattırdın. Niyete bakmaksızın peygamberi taklit edeni cennetle müjdelettin. Bu adamların kitaplarını tercüme ettirip piyasaya sürdün. Ya Kur'an'ı anlattın mı? Hayır. Tebaasında bulunan halkın diline bu şirk pislikleri kitapları çevirdin ama Kur'an'ı asla çevirmedin. Çevirseydin bu hikayeyi okuyan adam itiraz ederdi ve derdi ki, olur mu hiç böyle saçma bir şey? Bakın Hucurat Suresi 11. ayette, ey iman edenler, bir kavim bir başka kavimle alay etmesin, belki kendilerinden daha hayırlıdırlar. Kadınlar da kadınlarla alay etmesin, belki kendilerinden daha hayırlıdırlar. Kendi nefislerinizi kendi kendinizi yargılayıp küçük düşürmeyin ve birbirinize en olmadık kötü lakaplarla çağırmayın. İmandan sonra fasıklık ne kötü bir isimdir. Kim tevbe etmezse işte onlar zalim olanların ta kendileridir. Ve eklerdi, sen nasıl Nebi'nin diline peltek der lakap takarsın, asasını taklit ettirir, Firavun'a maskara edersin ve bunun sonucunda alıp o adamı cennete koyarsın? Seni zalim, alimmiş, veliymiş, muhaddismiş, raviymiş, okudukça tiksinmeye başladım. Yetmedi Kur'an, yetmedi Allah. Ne çok düşmanı ve işbirlikçisi varmış ümmetin. Nasıl kurtulacak bu ümmet? Allah hepimize hidayet versin. Tek yol Kur'an'a sarılmak dostlarım. Selametle.